Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetler hangileridir? 1. Sulh ve Selamet Osmaniye Fırkası. Kurtuluş, padişah ve halifeye bağlılıkla mümkün olabileceğini savunmuştur bu cemiyetin üyeleri ve İngilizlerden maddi destek almışlardır. 2. İngiliz Muhipleri Cemiyeti, Osmanlı Devleti'nin kurtuluşunun İngiliz mandasına girmekle sağlanacağını savunmuşlardır. 3. Hürriyet ve İtilaf Fırkası 1911'de İttihat ve Terakki Partisi'ne karşı kurulmuştur. Padişah ve hilafeti savunmuştur. Peyam-ı Sabah ve Alemdar gibi padişah yanlısı gazeteler tarafından desteklenmiştir. Tevfik Paşa'nın sadrazam olmasıyla Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın etkinliği sona ermiştir. 4. Wilson Prensipleri Cemiyeti, Halide Edip Adıvar'ın da aralarında bulunduğu cemiyet üyeleri Amerikan mandasını savunmuşlardır. Ve 1918'de kurulan Wilson Prensipleri Cemiyeti'nin üyeleri daha sonra milli mücadeleye destek vermişlerdir. Yani ilk başta bir manda savunuculuğu var, sonra milli mücadeleye destek var. 5. Teal İslam Cemiyeti İstanbul medreselerinde görevli bazı müderrisler tarafından 1919'da kurulan cemiyet, hilafet ve ümmetçilik esaslarını benimsemişlerdir. Başta Konya ayaklanması olmak üzere yerel ayaklanmaların bir kısmına etki etmiştir. 6. Nigahban Askeri Cemiyeti, İttihat ve Terakki Partisi'nin emekliye ayırdığı subaylar tarafından kurulmuştur. Düzce Adapazarı ayaklanmasına destek vermiş. Atatürk ise kapatılmasını istemiştir bu cemiyetin. Kuvayi İnzibatiye ayaklanmasının bastırılmasıyla Nigahban Askeri Cemiyeti de kapatılmıştır. Şimdi arkadaşlar bu cemiyetin ortak özellikleri, yani Türklerin kurduğu zararlı cemiyetin ortak özellikleri, saltanat hilafet yanlısı olmaları ve kurtuluşu büyük devletin himayesinde görmeleridir. Burayı tekrarlayacak olursak, Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetlerin ortak özellikleri, saltanat ve hilafet yanlısı olmaları ve kurtuluşu büyük devletlerin himayesinde